Şarkıcı Tuğba Ekinci Ece Erken'e destek verdi. Ece Erken, avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun eşinin evinin önüne giderek arabalarına zarar vermesinin ardından istifa etmişti. Tuğba Ekinci, sunucu Defne Samyeli'den ayrıldıktan sonra oyuncu Serenay Sarıkaya ile aşk yaşayan komedyen Cem Yılmaz'ı güzelim kadınlar bunun neyine giderler, yüzü alkolden kırmızı turşu olmuş diyerek eleştirmişti. Ekinci gündemden geri kalmadı ve bu sefer de evli avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu ile aşk yaşadığını açıklayan sunucu Ece Erken'e destek verdi. Ece Erken geçtiğimiz günlerde aldatılan eş Benan Mahmut Yazıcıoğlu'nun evinin önüne gelerek arabasına zarar vermiş ve ardından da Beyaz TV'deki programından istifa etmişti. Ece Erken'e eleştiriler yağarken Tuğba Ekinci ünlü isme şu sözlerle destek çıktı. Ece Erken dünya tatlısı insandır. Arada olur öyle aşk hikayeleri. Bence karşı taraf daha tehlikeli. İkisi de gururlu olduklarına eminler mi? Benim arkadaşım delikanlı gibi kırıp dökmüş. Ne var bunda yani?